Enfes Mutfak kanalımdan bugün de herkese merhabalar. Bugün farklı bir yöntem ile çok farklı bir katmer tarifi hazırladım. İnanın muhteşem oldu. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamalarına bir bakalım. Öncelikle iç malzemeyi hazırlıyorum. Bunun için yumuşak bir beyaz peynir kullanıyorum. Beyaz peynirin içerisine avuç içi dolusu kadar maydanozu kıyıp koydum ve bir tane de yumurtayı kırıp güzelce karıştırıyorum. Katmer ve gözlemenin içerisinde kullanmış olacağım iç malzeme budur. Bunu hazırlayıp kenarda hazır bekletiyorum. İsterseniz farklı iç malzemeler de kullanabilirsiniz. Fakat bu şekilde mutlaka bir deneyin derim. Şimdi hamura başlıyorum. Öncelikle yoğurma kabının içerisine bir su bardağı su, bir su bardağı sütü ilave ediyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi de yapıyorum. Peynirinizin tuz oranına göre de tuz miktarını artırıp azaltabilirsiniz. Su ve sütün oda ısısında olmasına dikkat edelim. Şimdi un ilavesine geçiyorum. Bunu her zaman söylediğim gibi lütfen kontrollü olarak ekleyelim. Mutlaka farklılık gösterecektir. Unun bir miktarını ekledikten sonra üzerine bir paket kabartma tozu ilave edip yoğurma işlemine başlıyorum. Dilerseniz bir çay kaşığı maya ekleyip hamuru mayalı olarak da hazırlayabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Hamurun dokusu, kıvamı bu şekilde yumuşacık olmalı. Gördüğünüz gibi poğaça hamuru kadar yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur oldu. Kesinlikle hamuru sert olarak yoğurmuyoruz. Yoğurmuş olduğum hamuru hemen birazcık un serpmiş olduğum masanın üzerine alıyorum ve dört bezeye ayırıyorum. İsterseniz hamurları birazcık daha küçük tutup çıkacak adet sayısını çoğaltabilirsiniz. Hamuru açma potansiyelinize göre beze sayısını ayarlayabilirsiniz. Hemen ilk yapmış olduğum bezeden açma işlemine başlıyorum. Çok az un serpiştirerek oklava yardımı ile açıyorum.
Tatlı hamuru gibi incecik tül gibi olmasına gerek yok fakat yine de yaklaşık şöyle kırk beş elli santim büyüklüğünde olacak kadar açıyorum. Hamurun bu açma aşamalarını sizlere özellikle göstermek istiyorum ki gözünüz korkmasın hamur açmak var deyince. Bakın kolaylıkla açılıyor. Hamurun dokusunu, kıvamını güzel tutturup güzel yoğurduktan sonra gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yırtılma, buruşma, delinme vesaire olmuyor. Bu kadar büyüklükte ve incelikte olması yeterli. Hemen eritmiş olduğum iki yüz gramlık tereyağından hamurun yüzeyine bolca serpiştirip sürüyorum. Piştiğinde iç kısmının kat kat ve tel tel dökülmesi için yağlama işlemi önemlidir. Bu yüzden bolca yağlayalım. Daha sonrasında rulet yardımı ile ortayı tam kesmeyecek şekilde böyle beş altı kez kesiyorum hamuru kenarlarından. Videoda gördüğünüz şekilde. Kesmiş olduğum hamurun bir parçasını ortaya katlıyorum. Hazırlamış olduğum iç malzemeden bolca bu kısma yayıyorum. Dilerseniz iç malzeme olarak patates de kullanabilirsiniz. Bu aşamada patates çok güzel yakışıyor. Dilerseniz kıyma da tercih edebilirsiniz. Fakat kıymayı hafif ön bir kavurma yaparsanız çok daha iyi olacaktır. Peynirini eklemiş olduğum katmanın üzerine diğer, e, kesmiş olduğum parça hamurları sırayla kapatıyorum. Bu katlama tekniği sayesinde ise yine kat kat olacaktır. Yani bir tane hamuru açıyoruz ama pişirdiğimizde içeri sanki böyle, böyle üç beş tane altı tane hamuru, e, üst üste veya kat kat açmışçasına kat kat tel tel oluyor. Hamurun sağını solunu köşesini güzelce birleştirip toparladıktan sonra tekrar bir tek, e, parça beze haline getirdim. Onu kenara aldım. Diğer hamurları da aynı işlemleri uygulayarak devam ediyorum. Ben mümkün olduğunca tüm detayları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum ki güzel sonuçlar alabilirsiniz. Fakat yine de aklınıza takılan herhangi bir kısım olursa bana yorum kısmında sorabilirsiniz. Oradan mümkün olduğunca herkese dönmeye çalışıyorum. Malzeme listesini de yine yazılı olarak ve ölçülü olarak videonun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. İsterseniz oradan da bakabilirsiniz.
Kanalımda daha bir sürü yoğun ilgi görmüş hamur işi tarifleri bulunmaktadır. Özellikle börek tariflerim fazlaca mevcuttur. Hepsinin yapımı da bir o kadar kolay, pratik ve oldukça da az malzemelidir. Dilerseniz kanalıma girip videolar bölümüne girip oradan istediğiniz tarifimi inceleyebilirsiniz. İsterseniz, e, bu katmeri akşamdan hazırlayıp sabah sadece tavada pişirebilirsiniz. Bu şekilde kendinize kolaylık sağlayabilirsiniz. Hazırlayıp bir tepsiye dizip hava almayacak şekilde üzerini poşetleyip kapatıp dolaba atarsanız hiçbir şey olmayacaktır. Sabah bir on on beş dakika önceden çıkartıp oda ısısına geldikten sonra hemen tavada kolaylıkla pişirebilirsiniz. İsterseniz de pişirdikten sonra ve soğuttuktan sonra yine hava almayacak şekilde güzelce poşetleyip veya saklama kaplarına koyup dondurucuda istediğiniz kadar muhafaza edebilirsiniz. Tüketmek istediğiniz zaman çıkartıp birazcık çözündükten sonra ısıtıp taze taze tüketebilirsiniz. Mümkün olduğunca az malzemeli, her evde kolay ulaşılabilecek bir, e, malzemelerle içerikler üretmeye çalışıyorum. Umarım ki herkese faydalı olabiliyorumdur. Hem az malzemeyle hem de güzel sonuçlar çıkarmak inanın beni mutlu ediyor. Umarım sizler de memnun kalıyorsunuzdur. Görüş, öneri ve yorumlarınız varsa bana yine onları da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Tüm hamurun iç malzemesini koyup hazırladıktan sonra şöyle çok az elimle bastırarak ebatını büyütüp yani birazcık inceltiyorum hamuru. Yaklaşık pasta tabağı boyutunda olması yeterli. Tavayı ocağa aldım, ısıttım. Tabanını sıvı yağ ile yağlıyorum. Hamurları sırayla bu şekilde pişiriyorum. Hamurun üst kısmına da yine yağ sürüyorum. İsterseniz sadece gözleme gibi direkt kuru, e, tavanın içerisinde veya sacın üzerinde de pişirip daha sonrasında tereyağı ile yağlayıp o şekilde de tüketebilirsiniz. Orta dereceli ateşte içini çekerek bu şekilde arkalı önlü olarak kızartıyorum.
Burada sizlere çıtırtısını dinletmek istedim hemen. İki tarafı da güzelce kızarmış olan katmeri artık ocaktan alıyorum. Diğerlerine de aynı işlemleri uygulayarak tamamlayıp bitiriyorum. Hepsini pişirdim, artık servise hazır. Hemen bir tanesini alıp sizlere iç katmanlarını, dokusunu, güzelliğini yakından net olacak şekilde göstermek istiyorum. Sizlerin de görmüş olduğu gibi üzeri pul pul dökülen çıtır çıtır bir katmer, iç kısmı ise sadece bir beze açmış olmamıza rağmen kat kat bir katmer oldu. Deneyecek olan arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Hemen şöyle iç kısımlarını da net olacak şekilde göstermek istiyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Yeni tariflerde görüşebilmek için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, burada benimle kalın, hoşça kalın.